Son günlerde televizyon programlarında sık sık İslami meselelerin konuşulması nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu programlarla insanları yönlendirmek istiyor olabilirler mi? E tabii ki yani elbette ki bir plan vardır ve büyük ihtimalle de yönlendirmek istemektedirler. Ama e, yani şu kadarını söyleyeyim. Şu son otuz yıldır televizyonda ne zaman bir dini program olsa, özellikle İslam'la alakası olmayan televizyonlarda samimiyetsiz dini program yapan, o dini programdan az evvel dansöz oynatan, dini programdan sonra da yine dansöz oynatan ama arada da böyle hocaları konuşturan bazı televizyonlar, bunlar da ne zaman bir hoca görsem, bir dini program görsem kalbimde bir korku başlar. Korkarım. Rahatsız olurum. Seyredesim gelmez, kapatmak isterim. Neden? Çünkü mutlaka bir şeyi saptıracaklar. Mutlaka. Samimi üç beş hocanın konuşmalarına lafım yok. Ama genellikle böyle yani. Samimi olanlar da belki yanlış konuşmuyorlar onlar ama diğerleri gibi dini saptırmıyorlar. Ama onların da birçoğusu esas mesajı anlatmıyorlar. Ahlaktan bahsediyorlar, sahabe hayatından tabloları anlatıyorlar. Veya bir takım kelami meselelere, ilmi meselelere giriyorlar, biraz felsefe yapıyorlar, biraz halkın anlamadığı dille konuşuyorlar. Bir kısmı da böyle, yani e, böyle bir durum var, dikkat edilmesi lazım. Bizi Allah ile kandırmasınlar. Bizi Allah ile kandırırlar. Şeytan Hazreti Adem'i nasıl kandırdı? Allah dedi, öyle kandırdı. Cennette o kandırma olayı böyle oldu. Yemin etti Allah'ın adıyla. Kâsemehûmâ diyor Kur'an-ı Kerim. Adem'e ve Havva'ya yemin etti. Allah dedi yani. Vallahi dedi yani. Allah diyerek kandırdı. Dedi ki Allah sana bunu niye haram etti biliyor musun? Yok dedi Hazreti Adem, ne bilsin. Dedi ki işte bundan yersen melek olursun. Olmayasın diye.
Ya da ölümsüz olursun, ebedi olursun. Ölmezsin artık. Onun için. Hazreti Adem baktı ki Allah adına yemin ediyor. Vallahi diye konuşuyor. Şimdi düşündü, dedi ki yani cennette yalan yere yemin olur mu? Halbuki olur. Niye olmasın? İşte oldu. Şimdi bizim Müslümanımız da diyor camide yalan olur mu? Hoca yalan söyler mi? Olur yani, söyleyebilir. Birilerinin adamıysa, dini saptırmakla görevlendirilmişse, dini programda, televizyonda adam yalan söyler mi? Bal gibi de söyler. Dikkatli olacaksın. Kim doğruyu konuşuyor, kim yalan konuşuyor, dikkatli olacaksın. Kalbine de danışacaksın. Bu adam doğru mu konuşuyor, yalan mı konuşuyor? Bir de kalbe de danışmak lazım. Hani ilim sahibi değilse insan, ilimle bilemiyorsa kim doğru kim yanlış karıştırıyorsa, hiç olmasa biraz da kalbine danışmalı. Bir de e, bütün alimlerin dediğinin tersini söylüyorsa o adama dikkat etmek lazım. Yani adam tavuktan, horozdan kurban olur diyor. Adama ateist cennete girer mi diyorlar? Girer diyor. Daha neler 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 söylüyor. Yani kendini birilerine sevdirmek için İslam'ı laiklik olarak anlatıyor. İslam İslam'dır. Laiklik değildir. İslam bu kanunlar niye gelmiş? Allah bu kanunlarla hükmetmemizi istiyor. Bu kitap niye gelmiş yoksa? Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, ey Resulüm sana bu kitabı hak ile indirdik. لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللّٰهِ. Niye indirdik? Bunun için. İnsanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hak ile hükmedesin diye. Bu kitaba göre hükmedesin. Kitabı indirmemizin gayesi bu. Bu kitaba göre hükmedesin. İnsanlar arasında, mahkemede, her yerde, savaşta, barışta, evlenmenden boşanmana kadar, para kazanmadan para harcamaya kadar, bütün meselelerde bu kitaba göre hükmedesin diye. Bu kitap hükmetmek için gelmiş yani.
Hükmedilmek için gelmemiş. Bu kitap hükmeder. Çünkü hakim olan Allah'tandır. Allah hükmeden bir Allah'tır. Kitabı da hükmeden bir kitaptır. Ama adamın anlattığı din, namaz, ahlaktan ibaret olan bir din, dünyaya karışmayan bir din, hayatımıza karışmayan bir din, hükmetmeyen bir din. Laik bir din. Laikliği kabul eden bir din daha doğrusu. İslam'ın kendi hükümleri var. Başkasını kabul etmez. Allah'tan izin mi aldın ki Allah kitabında böyle böyle diyor. Sen başka bir şeyle hükmediyorsun, başka bir kanun koyuyorsun. Allah'tan özel izin mi aldın? Allah sana izin mi verdi? Ey kulum, her ne kadar ben böyle dediysem de sen yine de başka bir kanun koyabilirsin diye Allah'tan izin mi aldın sen? Bu kitap kıyamete kadar geçerli değil mi? O halde uymak zorundasın. Adam öyle bir din anlatıyor ki hoca olarak çıkmış televizyona. Anlattığı din, anlattığı İslam hayata karışmayan bir İslam. Ahlak dini sadece. Hayata karışmıyor. Hayatın dışında bir din anlatıyor. Bunun dışında televizyon programlarında bazen böyle e, dini söylemler de oluyor. Bu programların bazılarında da şöyle şeyler var. Ee, insanlar Kur'an'ın mesajını anlamaya başlayınca şu son on beş yirmi yıldır bunun önünü kesebilmek için başka alanlara sevk ediliyorlar. Sevk etmek istiyorlar. Mesela Kur'an'ın şifreleri diyor. Bu Kur'an şifre kitabı değil. Yani Kur'an'ın mucizeleri vardır. Tamam da böyle insanları hep bu taraflara sevk etmek istiyorlar. Kimse Kur'an niye gelmiş, derdi nedir, davası nedir? Bunları merak etmesin. Bu Kur'an sanki böyle şifre kitabıdır, fal kitabıdır. Artık herkes işi gücü yoksa acaba işte mesela diyelim ki bu sure kaçıncı sure? Mesela elli ikinci sure. elli ikinci surenin mesela yirmi ikinci ayeti, elli ikiye yirmi iki acaba bu ne demek? Acaba elli ikiye yirmi iki veya beş bin iki yüz yirmi iki ya da iki bin iki yüz elli iki başına koyarsanız yirmi ikiyi, acaba nasıl bir şey ortaya çıkar filan. Artık herkes bunlarla uğraşsın.
Mesela diyor filan tarihte savaş olacak. Neye göre bunu söylüyorsun? Gayipten haber veriyor yani. Kur'an-ı Kerim gaybı ancak Allah bilir dediği halde bu gayipten haberler veriyor. Diyor çünkü mesela diyor Ali İmran suresi iki yüz ayet. Evet. Ee, Kur'an'ın üçüncü suresidir diyor. Evet. iki yüzün sonuna üçü koyarsan ne olur diyor. iki bin üç olur diyor. E diyor Ali İmran suresinde de diyor savaştan da bahsediyor. Demek ki iki bin üçte savaş olacak diyor. iki bin ikide bunu söylüyordu. Bunu söyleyen kişi. iki bin ikide, iki bin üçte savaş olacak. Zaten savaşın geldiğini herkes görüyordu. Zaten Amerika, zaten Irak'ı vuracağım diyordu. Açık açık söylüyordu bunu. O da onu bildiği için uyduruyor. Sen bu üçü niye sonuna koydun, başına koymadın? Başına koy, üç bin iki yüz yapar. Niye saçmalıyorsun sen? Bunun, Kur'an bunun için gelmemiş. Allah Resulü böyle bir şey yapmamış. Sahabe böyle bir şey yapmamış. Müçtehit imamlar böyle bir şey yapmamış. Şimdi onu ne yaptı benim umurumda değil de benim umurumda olan şu. Neden bunları yapıyorlar? Din kisvesi altında Kur'an'a hizmet ediyor gibi, Kur'an'ın mucizelerini keşfetmiş, insanlarla paylaşıyormuş gibi, insanların imanını kuvvetlendirmek istiyormuş gibi, namaz bile kılmıyor halbuki. Sen madem böyle imanın böyle, onun bunu imanını kuvvetlendirmek derdindesin, Kur'an'ın mucizelerini göstererek, seninki çok kuvvetli olmalı herhalde. Niye namaz kılmıyorsun? Belli ki başka bir iş var işin içinde. Bunlar böyle sürekli şifreler, sırlar, bilmem neler diyerek insanlar Kur'an'ın asıl mesajından uzaklaştırılıyor. Artık böyle bunlarla uğraşacağız. Şu ayette şu kelime on üçüncü kelime, on üçüncü kelimenin ikinci harfi şöyle, öbürde filan sure, elli ikinci sure, seksen ikinci sure, öbür bilmem ne. Bunu şöyle toplarsan, bunu bundan çıkarırsan, bu şöyle olursa, bunu yanına koyarsan, bunu başına koyarsan, şöyle bir rakam çıkar, o rakamdan şu elde falan. Artık herkes bundan uğraşsın. Falcılık yapacağız yani artık. Hocalığı bırakacağız, falcı olacağız.
Sen ha, gerçekten samimiysen, sen evvela Kur'an'ın bir mesajını bir anla. Kur'an'ı anlat, mesajını anlat. Kur'an'ın bir derdi var, bir davası var. Kur'an bir medeniyet kitabıdır. Hele sen bundan biraz bahset. Hele hayatına bir İslam olsun önce. İslam'ı yaşa önce. Edebiyat parçalama değil bu. İslam'ı yaşa evvela. Bir takım güçler tarafından destekleniyorlar. Şeytan hep soldan gelmez ki, sağdan da gelir. Şeytan hep yani günaha teşvik etmez ki. Din ile de insanı saptırır. Sağdan gelmesidir. Kur'an'dır, Allah'tır. İnsanı Allah'tan uzaklaştırır. Kur'an'dan uzaklaştırır. Kim Kur'an'ın mesajını anlatmıyorsa ya da anlatıyor gibi yapıyor ama hakim güçlerin istediği gibi bir din anlatıyorsa, Kur'an muhaliftir. Batıla muhalefet eder, mücadeleyi emreder. Böyle anlatmıyorsa o adam ya bilmiyordur ya da kasıtlıdır. Ama siz onu bilmelisiniz. Bu adam karanlık. Karanlık adamlara dikkat edin.